Herkese merhaba, ben Şenol. Satisfactory'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle ben videonun başında zaten sesten de az çok anlaşılır. Farklı bir mikrofon deniyorum. Benim kamera. Dışarıda kullanmak için bir yaka mikrofonum vardı. Şu an onu deniyorum. Bir mikrofonda dip ses biraz fazla olmaya başladı. Gitti gider gibi. Ya mikser diye mikrofonda sıkıntı var. Hangisinde olduğunu da test etmem lazım. Her biri bilmem kaç bin lira. Şu an test edecek halde değiliz. Onun için şunu bir deneyelim bakalım nasıl, nasıl olacak. Editte falan bayağı yakın bir şey yaparım herhalde de. Fırlamanın ayak seslerini falan bile rahat olur. Neyse efendim. İki bölüm arasında yine deli gibi çalıştım. Öncelikle şeylerimi mi göstereyim size? Şablonları. Farklı farklı şablonlar yaptım. En son kabuğu falan yapıyorduk. Onun yanına vida, çimento, çelik üretimi için falan yerler yaptım. İşte demir, çubuk, demir plaka, bakır, plaka vesaire ama fabrikamıza göre. Fabrikaya gelecek olursak bu daha biraz daha uzayacak tabii. Böyle uza-, ö-, özellikle havaya fırlatıyorum kendimi. Genel olarak kabuğu bitti diyelim. En son şurada metal yerini yapıyordum. Birlikte yapacağız artık. Yani araya çok oynuyorum zaten. Abarttım bile. Onun biraz önünü kesmek lazım. Diğer videolara şey kalmıyor. Buyurun. Burası demir yeri. Aslında kaç ürettiğini falan tabelayla da şeyde yapmaya başladım. Yayındaki serverda. Burada da yapacağım büyük ihtimalle. Deli gibi dolduruyor. Daha buradan araç yollamadım da. Şuradan yollanılabilir tabii ki. Şurada. Ekstra yol yapmayacağım. Ya doğayı kullandığım yere kadar kullanacağım. Şuradan. Kamyon olduğu için buraları çift hat yaptım. E, fabrikanın önü olduğu için çift şerit daha mantıklı geldi. Onun dışında diğer yerlere tek gidiş tek dönüş yaparım büyük ihtimalle ya. Fabrikanın o tarafa gelmeden önce şimdi orası demir külçe bölümü. Buradan yol devam ediyor. Daha da devam edecek ileri doğru. Bir continue bakacağız. Şimdi, şimdi kapalı orası. Burası da bakır. An itibariyle şurası. Bakır üretiyor. Tek bir tane. Ve buraya da çimentoyu ulaştırmam lazım. Ee, yok, yok. Şöyle, şöyle, bir dakika. Zaten onu işaretlemişim ya. Bir tanesi şurada. Ha, burada. Bir tanesi de şurada. O ikisini şuraya ulaştırmam lazım. Şu anki olayımız o. Yani bununla birlikte demir, bakır, çimento halletmiş olacağız. Kömürde hala biraz sıkıntı var. Ha bu arada şeye de çalışıyorum. Dur orayı da göstereyim de.
Fabrika fena olmadı gibi ya. Yani biraz daha büyüdüğü zaman daha da şekil gözükecek. Artı şu ışıkları aşağıda şöyle tavandan da devam ettireyim mi diye düşünüyorum da biraz fazla parlak oluyor ya. Değil mi? Çok abartmamak lazım. Araçların buraya gelip gittiğini düşünün. Ortadan böyle gidecek. Ha şeyleri bu arada buraya göre yaptım şablonları. Mesela bakır. Görüyor musunuz? Tek sıra uzun. Ee, ne bileyim. Demir plaka aynı şekilde. Bunları bu şekilde ayarladım. Çubuk. İçeri sıradan yerleştireceğiz. Başka ne var? Çimento üretici. Buradan da yola başla. Bunlar hazır. Malzeme bol miktarda gerektiği için gel git gel yapıyoruz. Alt kısmı da şu şekilde yaptım. Şu ikisini bağlayacağım. Bunlar piu, roket. Rokete bağlaydım. Yok, bunlar roket. Neresi roket oldu lan? Burası roket oldu. <laughs> Ya kendimce bir sistem yapmaya çalışıyorum oralara. Ama en azından düzgün duruyor. Burası plastik ve kauçuk getirecek. Genel olarak olayımız o. Aradığımız zaman ışıklarıyla falan güzel gözükür diye düşünüyorum. İki şerit buraya kadar geldim. Şuradan yukarı doğru dedim, dört şerit çıksın. Fabrika çünkü çok büyük. İki şerit çok saçma gözüküyor gözüme. Şuradan plastik, yandan da kauçuk. Buradan o fabrikaya gidip gelecek işte. Burası yakın olduğu için o kadar problem olmuyor. Yani bir nevi plastik ve işte kauçuk halloldu. Demir bakır halloldu. Şimdi çimentoya halledeceğiz. beş parça. Orası toplam sekiz parça. E bu tarz işler tabii deli gibi vakit alıyor ya. Demir bakır, çimento tamam. Kö- kömür en sona atıyorum kömür. <laughs> Halledeceğiz inşallah kömür ya. Şu ikisi de oradan halloluyor. Ha alüminyum. Alüminyum da basit aslında. Hmm, bu bile basit ya. De işte. E, şundan şüpheliyim ya. Şu, şu arkadaşı değiştirebilirim. Şu. Bilmiyorum buraya kuars. Çünkü bu fabrika her şeyi yapabilecek fabrika değil de büyük çoğunluğunu yapabilecek fabrika diyelim kısacası. Yani o şekilde söylenebilir. Hemen hemen plan o yönde. Baktığın zaman Yani kuvars kristali ve silika istiyor. Silika genelde suyla kullanılan şeylere gidiyor. Suyla yapılan zaten alüminyum vesaire, petrol. Bunların hepsini başka yerde yapıyor. Buraya başka bir şey getirebilirim. Yani hızlı tel bile bir miktar daha mantıklı olabilir. Zaten o yolu da bir nevi onun için götürdüm yani. Şuraya hızlı tel tabii resiplerimize bağlı. Ha, orayı da göstereyim ya. Oraya aman aman bir şey yapmadım da aslında. Şöyle gidebiliriz ama hemen gelirim. Yani burası ufak ufak şehir gibi gidiyor. Bu yolu şöyle devam ettirip buraya gelirsem burası da deli gibi hızlı tel üretiyor işte. Şu an burayı full satıştayız. Ufak ufak bir toparladım da burayı biraz kendine gelsin diye beton üzerine oturtmuştum. Yani daha uzun süre kullanacağım şeyleri biraz daha adam ediyor. Öyle diyelim. Ve yol gerek bile yok ya. Şurada yol zaten. Şöyle gelse, böyle içeri girse, şuraya bir tane istasyon yapsam buradan gider gelir. Orayı zaten iki şeride düşürmeyi düşünüyorum. Yani sadece tel içinse burada gerek yok yani. Bu fabrika öyle mega fabrika falan değil sonuçta. Her şeyi üreteceğim. Ee, demir tabii üç yerden alıyorum. Bakır bir yerden, çimento iki yerden alıyorum. Çimento ama çok gidiyor yani. kırk beşe on beş verdiği için mecbur iki yerden alıyorsun. Bakır tek yer şüpheliyim tabii ne kadar iş yapar altı yüz. Yani bir, bir, bir bakır daha fena olmazdı aslında da. Duruma göre. Bir bakır daha iyi olabilir. Bu taraflarda bir şey var mı bakır? Veyahut da o şeyin orada varsa. Hmm. Ha, şurada bakır vardı. Ama biz onu kullanıyoruz değil mi ya? Paketlemeyi onu mu? Yok, kullanıyorsam işareti olurdu. Oraya gidip bir bakmam gerekiyor. Oralara pek bir şey yapmadım. Orası normal yolu. Düzgün çalışıyor. Gördüğünüz üzere traktörler gidip geliyor. Aa, şu traktöre gidip bakacaktım. Ee, elektrik tesisatını yanlışlıkla yıkmışım da ondan dolayı boksit çalışmıyor. Bu şu an için acelem de yok ama çalışsa da fena olmaz yani. Neden çalışmasın? Şurası tek şerit yeterli olur oraya. Yani şurayı çünkü tek şeride bağlarsam burada düzgün olur. Böyle çapraza çizgi mizgi de koyamıyorum. Bu çizgiler bunlar biraz uğraştırıyor ya. Köşelerden şey götürmesi falan. Biraz can sıkıyor. Tam oturmuyor yerine. E, burada hala elektrik yok. Kırmızı gözüküyor. Neden? Bir dakika. Güç yok diyor. Sebep, amaç, olay.
Ee, ananı. Ulan güç olmayan yerde şey taktın, geri zekalı şimdi jetonuk ya. Aa, mallığıma doymayayım. Hop. Niye öyle oldu ki? Ya benim mallığımdan bahsetmiyorum o zaten. Biliniyor da. Burada niye elektrik yok abi? altı saattir oynuyorsun. <laughs> Allah'ım ya. Olabilir. Mümkün. De-, dediğim gibi çok vakit alıyor. Bunlar için baya baya vakit alıyor. Bunun nerede elektrik direği? Burada. Bu arkadaş nereye bağlı? Şuraya. Bu arkadaş nereye bağlı? Hiçbir yere. Buyur kardeşim. Tamam mıyız? Tamamız. Burası da tamamdır. Şuna gidip bakacağım. Burayı da aydınlatacaktım da çapraz bir şekilde pek hoş gözükmüyor diye böyle bırakmayı tercih ettim diyebilirim. Bunu çünkü otopilottan çıkartmıştım. Kardeşim dolduracağım mı? Ya da dolu musun sen acaba? Dur bakayım. Yok, dolu değil. Niye doldurmuyorsun bunu? Şükür. Boksitimiz yatıyor burada ya. Aslan parçası yardır. Bunu doldursun. Otopilota verelim. Otopilotu etkinleştir. Görüşürüz. Şu herif işi bozuyor. Niyeyse sürekli burada. Kömürü zaten alüminyumla birlikte halledecektim. Doğru bak, onu unutuyorum. Burada bir kömür yerimiz var. Maşallah burası an itibariyle altı yüz üretiyor. altı yüz. Bizim aşağıda tükettiğimiz, bunları bir hesap edelim bakalım buradan ne kadarını alabilirim. Ama çok azını alalım. Bir tane kömür olacak iş değil ki bu ya. Aşağıdaki fabrikaya biz orada çelik falan yapacağız sonuçta da. Bir tane olacak iş değil. Bu yola bağlayabileceğim şurada bir şeyler var. Uzak da ya. Ha, şunu alalım. Buraya bak. Radyasyonlu en devinden. Tipe bak. Allah bilir ne istiyor bu. Alüminyum istiyor. Ver. Ve burada malzemeler de vardır. Ee, her şeyi parçala. Parçalayabileceğim başka bir şey yok galiba. Ne yapalım? Bilgisayar. Bilgisayar. Bak. Buyur. Var mı başka bir şey? Sağlamından. Böyle yerlerde zaten şey var. E, başlangıç önerileri falan var. Satisfactory'nin. Üç tane noktayı göstermişler. Şu noktaları alın. Onlarla şu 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 araştırmaları yapın şeklinde falan. Biraz bokunu çıkartmış. <laughs> Bu şekilde başlangıç şeyleri gösteriyorlar. Efsane ya.
Ya buradan havadan aslında kömür yeri yapılıp bu yola bağlansa. Burada yolum var. Nasıl peki bu kömürler? Kaliteli. E, bunlar normal. Abi kusura bakma da yani iki tane normal için de havalarınızı yiyeyim. Ne işiniz var sizin orada ya? İş mi yani? Hoş ben burada çelik yapacaksam şu çelik yeri zaten iptal olmayacak. Yani e tabi. Bu çelik yeri de iptal olursa buraya zaten gerek yok da aşağıdaki köprüler şey aşağıdaki kömürler köprüler her biri boşa çıkacak onların. Ya böyle düşün. Ya buraların hepsine yazmak lazım. Ne yiyor, ne gidiyor, ne geliyor. yüz seksen, yüz yirmi, üç yüz kömür mü götürüyor burası? Olabilir. Orada altı yüz çıkıyor. üç yüzünü bu yerse üç yüz. Öbürü de üç yüz yemiyor da. <sighs> iki yüz. Bir dakika. yirmi, yirmi beşten galiba on iki tane mi vardı? üç yüz diyor. Tam orası üç yüz diyor. Burası üç yüz diyor. Doğru. üç yüz, üç yüz, altı yüz diyor. Bir şeyler mi karıştırdım? Oksit geliyor. Tamam. Burası yolunda. Sıkıntı yok. Zaten şu yol. Şimdi öylesine koydum buna. Düzgün yol koyacağım. Bu yolda bizi şeye götürecek. Fabrikaya alüminyum için bu. Hatta bak direkt direkt şuraya çıkıyor. Şurası anında direkt bizim demire çıkıyor. Ya zaten kamyon gidip geliyor. Gelecek. Neyse işte. Neyse şu şeylere, çimentoları ben bir şettirmeye başlayayım da bugün en azından kısa sürede yapılabilecek işler, <laughs> işlerden onu başlayalım. Artık testere kullanmıyorum ya. Hoş bunu biraz yakın attım. Bomba. En iyisi. Gel gör ki depoya koydum bombaları. <laughs> Artistlik yapacaklar. üç yüz tane bile bomba yaptım ya. Paldır küldür atacaktım bak ne güzel. Buraya mı koydum lan yoksa? Buraya. Koymamışımdır canım. Oraya. Sanmıyorum. Ee, yeah. E, ne, ne diyordum? Bombayla hallediyorum işimi. Cümlem buydu cümle. Cümle buydu. Otları bile artık full bombayla hallediyorum ya. Yapması kolay. Kendimi öldürdükten sonra bombacı oldum artık.
Şuraya bir tanesini indirmesi bayağı kolay da öbürü biraz sıkıntılı. Hmm. Fazla ışık koyuyorum ya zaten. Hani aydınlansın videoda rahat gözüksün diye de değil mi? Buralar falan patlıyor. Ay, aydınlığı abartıyor yani. İşte bak manyak manyak işlerle yine uğraşıyorum. Şunu ortalamaya çalışıyorum. Çift kiriş ya ilginç olabileceğini düşündüm de. İlginç olacak gibi de değil yani. <laughs> Çok da değil o. Ortalanmıyor çünkü yani inatla. Şu ikisiyle bu ikisi <sighs> sevemediler birbirlerine. Sağlık olsun. Farklı farklı malzemeleri sürekli kullanmak istiyorum da. Çünkü bir şeyleri kullandıkça jeton düşüyor. Neler yapabileceğini anlıyorsun. Ve bu abi ona tam oturmuyor. Şuradan doğru geleyim diyeceğim de bence şuradan olur herhalde ya. Buyur. Ha. Anca bu taraftan olur böyle. Yani tam olarak birbirlerine uymadılar orada. Aslına bakarsan bu da uymuş oluyor ya. Al işte milim fark ediyor. Hmm. Ha, bu arada bunun üzerinden şey de gitmiyor. Öyle de bir durumu var. Arkadaşlar üzerinden gidemiyor yani. Niyeyse. Anca şunlardan koyacaksın buraya. Dur bakayım bu olmadan da oluyor mu? Ha, bu oluyor be. Böyle de olurmuş. Tamam, bu benim daha yeni aklıma geldi. Bu oluyorsa bu her türlü onu tutar. Aynı terane devam eder yani. E, kiriş büyük oranda ortalığı toparlıyor ya. Evet, şu, şu arkadaş. Tek şey kullanılabilir. O da olabilir. Bunları alt zemin şunun altına koyuyorum. Hani bir beton şeylerde var. Log. Küçükten evlerde var. O tarz şeyler. Bunda gözükmüyor. Biraz daha yukarı çıkarsam belki olur. altı yüz buradan geliyor. Şimdi altı yüz diğerini getirmesi var. Ortalığı temizleme vakti. Oğlum bayağı bombacı oldum burada ya. Atıp atıp duruyorum. Ama yani mekan yapmış kardeşim. Gözüksün biraz. Nedir ya? Bu kadar yeter ya aslında. Bokunu da çıkartmayalım değil mi? Tabii. Gayet, gayet iyidir. Houston, we have a problem. Yani aslında oluyor olmuyor da değil ama Biraz içeri gömülüyor. Hmm, aslında kötü durmadı be. Bu tarafta zaten gömülme yok da o tarafta biraz var. Tatlıdan hallice diyelim. Gibi gibi. Şu metre yazması çok iyi ya. Allah hesabını yapabiliyorsun ya. on üç metre. Ee, şu sanki biraz bozacak gibi ama on üç metre yana gelip oradan doğru gidelim. Buradan bir yerden olabilir. Al şu ayak modeli işte. Gayet düzgün oluyor. Öyle olduğu zaman. Tabii bu burada sorun yaşayacak mı? Bakalım. Bir iki yerden ayak yerleştirdim ona. Hmm. Gayet düzgün oluyor ya. Bunları hiçbir zaman tam oturtamadım ya. Hep böyle ufak bir kayıklık var. Niyeyse. Ee, bağladık. Hadi bakalım. Ha dur, pilini takmadım onu ya. Pilleri unutuyorum hep. Tamam, altı yüz altı yüz bin iki yüz. Bir traktör şu mesafeden götürür getirir herhalde onu ya. Büyük ihtimalle. Zannımca. Umarım. Hayırlısı. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Gayet temiz oldu be. Yani. İlla etrafta biraz conveyor belt falan gözükecek. Yani tamamen yüzde yüz gıcır gıcır yapma şansımız yok. Ha geldik. Hoş dolu zaten burası. Yani. Bunların alayı hazır. Bakır, demir, çimento hazır. Şu yolun da bir miktarını ilerleyelim mi ya? Şu yolu da bağlasam fena olmaz. Ama kısa yollar hakikaten önemli. Hologramı kitle. H'ye basıyorsun. Ondan sonra istediğin gibi yön tuşlarıyla page up, page down'la yönünü ayarlıyorsun. Şunu düzgün mü yaptık? Yani? Yok. Bunu düzgün yapmamışız. <laughs> Ters. Hakikaten çok çok büyük fayda sağlıyor ya. Şöyle bakayım da. Yani şu şekilde olacak. Hop. Zaten çizgiye göre ayarlayabiliyorum burada. Çizgiyi görüyorsun. Hop. Oturttum. Ee, ben bunları hizaladım zannediyordum yalnız ha. Öyle de bir ufak sorunumuz var. Küçük. Minik. Küçücük minicik. Küçükten de daha büyük aslında ya. Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ee, şey muhabbeti işte burada işe yarıyor. C T R L ile yapma.
Şu arkadaş da bunu hizalama. Bak bu C T R L'yi ben kendim ayarlayabilsem yine olur ha. Mesela bu sahil kenarına bilmem kaç tane fabrika kuracağım. Bunları eşitlemek için belli bir C T R L ayarlayabilsem. Ama mesela şu pozisyonda C T R L A böyle oluyor. Bu da ne olurdu biliyor musun? Fabrika böyle yan bakıyor. Orası yamuk kalacağına ki şurası da paralel olmayacak denize, orası da yani bütün fabrikalar yan bakacağına abi şu şuradan ben bir yapalak şaplak bir şey yapar devam ederim, çok daha mantıklı yani. Bana öyle geliyor en azından. Hoş, bunu baş-, başka şekillerle de halledebilirim. Yani bunu burada yapmam gerekmiyor bu şekliyle. Farklı bir şekilde çözebilirim onu. Yolda yol be kardeşim. Eh, yani eh. Bayağı yol. Buggy'yi de almam lazım benim ya. Kullanırdım onu. Bana yakıt. Ya bununla idare ediver. Bir de bir şey yok. Yol da yol yalnız ha. Vallahi. Dönüşlerde bir dikkat edeceğiz. Yavaş hareket edeceğiz. Karşı şeride girmeyelim. Bunların manevrası gayet iyi ya. Kendi şeridinden gittiğin sürece sıkıntı yok. Burada yardır. Saatte altmış dokuz kilometre yapıyor ya. Şuraya bak, yol bitmiyor. Yani bir, biraz daha hızlı bir araç iyi olabilirdi tabii. Neyse canım, ne oranda yiyeceğiz ki zaten. O fabrika öyle çok aman aman bir şey yiyemez. Ne kadar yukarı çıkartacağıma göre değişir tabii olay da. Çok abartı bir şey yiyemez. Sahile indirdim. En temizi. Doğaya karışacağım. Ondan sonra şey yapacaksın. Ana mekana bağlanacaksın. Yavaş. Şu an kayıt almıyorum da hani normalde kayıt alacağım zaman nasıl yapacağım? Burada yakından dönersin. O gözükür zaten. Buraya girdikten sonra kafa rahat. İstediğin gibi yardır. Burada çok birbirine çarpacak. Bunlar felaket bağlanacak yani. Çok iş yapar bir şey olmayacak, onu söyleyeyim de. <laughs> Şu olay. Buradan ileri gitme diye bir şey de olmayacaktı işte. Ona göre ayarladık. Bir, bir tık bir karanlık var. Aydınlatmaya çalışsam da abartıyorum. Kenarda gitmem lazım normalde de. Dolaşma amaçlı.
Şu an fotomoda geçebiliyor muyuz? Yok. Bilmem gerekiyor. Hmm. Büyük ama ya. Yani çok çok da küçük değil. Yani bu, bu bir bu kadar daha gittiğini düşün. Ee, dik dik üretim yerleri de nasıl olacak içinde çok merak ediyorum. Yani ilk defa yapıyorum bu tarz bir şey. Çünkü arkadaşlar da bunların içinde nasıl olacak? Hayırlısı yani. Bir demir çubuğa bakar mısın abi? Dört sıra. Yani <laughs> çıkışına göre ayarladım çoğunu. Giriş hoş. Girişine göre ayarladığımız şeyler de oluyor ya. Şuna bak. Bakır levha dört sıra. Kenarlara doğru bunları yapacağım. Orta tarafı kendimce boş bırakma peşindeyim yani. Şunun çevresi boş olacak da duvar kenarlarına bu üreticiler olacak. Yukarı doğru gidecek işte. Bakalım. Çok vakit alıyor ama yani bu sindire sindire yapacağım. Yan seriye de soktum ama bu kadar vakit sürekli veremem. Asıl bugün altı saat oynamışım. Diğer videoyu çekiyor olmam lazım. Hani ana serilere şunun yarısı kadar vakit harcasam aslında çok çok daha iyi olur. Öyle de bir şey var yani. Ya bu altlarına da yolculuk tüpü de koydum da. Onu bu kenara bağlayıp kenardan doğru götürebilirim herhalde, değil mi? Ya bir şey istiyordum bir yerden. Hani bir tane odaya bağlayayım onların hepsini. Yani odada direkt tabela olacak. İşte atıyorum bu plastik kauçuğa gider. Bu bakıra şeye gider şeklinde. De ortada çok kötü gözükecekler. Ortada onların düzgün gözükme şansı yok. Her yere yol yapsam yolun altına gizleyebilirim tabii. Yani şunları yolun altına gizleyebiliyorsun. Veyahut da yolun üstüne bir model yapılabilirdi. Etrafı da düzgün görürdü. Böyle bir şey var. Daha bunları halletmem lazım. Her birinin elektriğini birbirine bağlayacağım. Şu araları ya bunları böyle koydum, şey koyacaktım ilk başta. Hız şeyi. Sonra vazgeçtim. Şunu düşündüm. Yani her bir bağlantıda zaten bir hız alıyorlar. Böyle daha mantıklı olmaz mı? Yani mantık şu zaten. Yani fırlatma zavazingoları arada bir boşluk bırakıyorsun. Çıt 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 hızlana hızlana gidiyor. Onun için yani şu ortasına karar veremedim ben. Ama diğer taraftan buraya da yerleştirilebilir ya. Ekstra hız yeri. Hı. Yani belli noktalardan belli noktalara gidilecek ama onların hepsini bir yere birleştirme şansım düzgün bir şekilde yok ya. E, bağlasam yanından doğru götürürüm bunu. Alt kısımda kalır. Üst kısma çıkartmaya kalksan her türlü kötü gözükecek abi. Şunların içinden doğru götürmeye çalışabilirim de üst kısmı büyük oranda kapalı.
Ki beni o kadar yukarı fırlatacak ayarlanabilir aslında. Uğraşılsa ayarlanabilir. Evet, bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.